Kapsül Teknoloji Platformu'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elvan Hanım, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Elvan. bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum, Konyalıyım. Meram Fen Lisesi'nden mezun olduktan sonra Bilkent Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde lisansımı tamamladım. Ardından yüksek lisansımı da orada tamamladıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünde de yaklaşık birkaç hafta önce doktoramı da tamamlamış bulunmaktayım. Aynı zamanda da Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı iki bin on yedi yılında Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar'ın öncülüğünde özellikle en gencinden en ihtiyarına tüm yaş gruplarına bilim ve teknolojiyi sevdirmek ve bu yaş gruplarındaki tüm kesimlerin teknoloji geliştirme süreçlerinde aktif bir şekilde katılımını sağlamak maksadıyla aslında kurmuş olduğumuz bir vakıf. Burada da hem küçük yaş gruplarına yönelik hem lise, üniversite öğrencilerimize yönelik birçok farklı projeyi hayata geçiriyoruz. Bunlar bilim merkezlerimiz, Deneyap Teknoloji Atölyelerimiz, dünyanın en büyük uzay ve uzay havacılık ve teknoloji festivali Teknofest ve T üç Girişim Merkezimizin altındaki birçok faaliyeti yürütmekteyiz. E, tabii ki bizler T üç Vakfı olarak tüm yürütmüş olduğumuz bilim ve teknoloji alanında farkındalık oluşturmak ve buradaki gençlerimizi bu alanlara yönlendirmek maksadıyla hem Deneyap Teknoloji Atölyelerimizde hem Teknofest Teknoloji yarışmalarıyla bir anlamda gençlerimize bir imkan ve kendilerini, potansiyellerini keşfetme ve kendilerini gösterme imkanı sağlıyoruz bu platformlarda. Bizlerin vakfımızın kuruluş maksatlarından birisi de ülkemizde teknoloji geliştirme süreçlerinde gençlerimizin bu çalışma ve projelerini e, girişimlere e, dönüştürebilmeleri ve uluslararası e, arenada da bu girişimlerin, e, proje ve ürünlerin aslında bir anlamda ihracatının yapılabilmesiydi. Bu kapsamda bizler Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda T üç Girişim Merkezimizin çatısı altında yürütmüş olduğumuz programlarımız var. Deneyap öğrencilerimize yönelik Deneyap Girişim Programımız, Teknofest yarışmacılarımıza yönelik Teknofest Girişim Programımız ve aslında lise seviyesinden üniversite ve üzeri seviyesi gençlerimizin girişimcilik alanında farkındalık kazanabilmeleri için de girişimci yetiştirme programı düzenliyoruz. Bunun yanı sıra Take Off Uluslararası Girişim Zirvemizde bölgenin en kapsamlı girişimcilik ve teknoloji zirvesi diyebiliriz. Burada da gençlerimiz fikirleriyle gelip yarışıp orada yatırım destekleri alabiliyorlar ve önemli zirve konuşmacılarına ev sahipliği yapıyor. Ve son olarak da bir girişim sermayesi yatırım fonumuz var. Burada da bilhassa Teknofest odaklı, donanım odaklı girişimlere ve projelere yatırım destekleri sağlıyoruz.
Ben bugün Kapsül'e ikinci kez geliyorum. Ee, yaklaşık bir buçuk yıl evvel göreve ilk geldiğim zaman da Konya'yı ziyaret etmiştim. E, bu vesileyle de bu güzide merkezi ziyaret etme imkanı bulmuştum. Hakikaten e, geldiğimde hem e, sağlanan imkanlar hem buranın manevi ve tarihi atmosferi ve bir anlamda gençlerin burada projeler ve fikirler e, üreten önemli bir merkez e, olması beni çok heyecanlandırmıştı. E, bu geldiğimde de yine genç kardeşlerimizle bir araya geliyor olacağız. E, bu yıl e, arkadaşlarımızdan öğrendiğim kadarıyla üç yüz elliye yakın e, takımı destekleyen bir e, merkez şu an itibariyle ve belki e, binlerce takım bir anlamda burada çok yeni yüksek düzeyde mentörlük ve maddi anlamda destekler alıyorlar ve Teknofest'te ve diğer farklı yarışmalarda da oldukça başarılar elde ediyorlar, dereceler alıyorlar. Ben buradaki özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine, kapsül yöneticilerimize ve buradaki değerli ekiplere bu kıymetli merkezi bu anlamlı bir şekilde işlettikleri, yönettikleri için ve çok kıymetli gençlere burada yer verdikleri için çok teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemizdeki diğer şehirlerimize de ben örnek teşkil edecek çok güzide bir merkez olduğuna inanıyorum.